Tamam. Yo- Yon Fiora Sylas. Ba- başlat Bollu hadi.
Başlatıyorum.
Akali oynayabilir midde.
Yon banla.
Ama iki üçten Galio Akali e, matchup'ı nasıl?
Bayağı iyi. Galio ağır yeniyor.
Hı. Bence Galio Blind mantıklı geliyor bana.
Galio açıksa blindlayalım.
Evet. F P'de Corki açıksa Corki istiyorum.
Ee, iki banımız ne?
Yon kanka Yon.
E, Yone.
Fiora banlayalım.
Okey. Let's go. Şükür, çok şükür başladık.
Fiora banlayalım.
Fiora banladık.
Yo.
Voli, Voli oynuyor Ersin. Belki hani böyle bir şey alırsan Voli alabilir. O sıkıntı oluyorsa.
Aa, voley ban olabilir. Banımız yoksa.
Yo, voleye gerek yok.
Yok şu anda Sylas banlayalım.
Voley banlasın.
Lan oğlum ne diyorsun ya Bollu? Boş konuşma.
Ama
İkinci
Kardeşim fikirimi söylüyorum.
Blind
phase'den banlarız abi
Boş konuşma
Blind
bunu.
diyorum. Sonra bir daha vermeyeceğim fikrimi.
Renekton falan atarsan e, alacak yani, haberin olsun.
Ben küstüm.
Sen ha
Okey okey.
İkinci phase'den banlarız.
trollsün. Sylas ban. Ya first pick Viego mu atacağız Kalista banlarlarsa?
Caitlyn de olabilir.
Olur.
Caitlyn daha mantıklı gibi.
Gerçi Bol, Bollu zaten Neeko falan oynuyor ya.
Ha, Caitlyn daha iyi ya. Kalista açık.
Oo.
Bollu oynarız Kalista ile değil mi?
Alalım mı?
Ha, oynarız. Galio mu?
Adamlar Kalista oynuyor mu?
Ee, iki üçten o zaman
Lens oynamaz bu arada ya.
Tamam, Lens oynamıyorsa bence Viego falan al.
acaba Viego'yu alıp e, Kalista Galio mu yapsak?
Mant çok mantıklı.
Tamam Viego al. Yani Kalista oynamıyorsa biliyor zaten. O zaman Viego F P.
Tamam Viego iyi mi burada? İyi herhalde.
Aldık.
İyi iyi. Ben her türlü ya L B ya da Galio falan alacağım abi.
Kalista Galio bot lane zaten direkt iyi değil mi? İki, gel, ya da Kalista
Ya flex tutacağız.
Ya Poppy,
Neeko.
Flex tutacağız.
Poppy angle veriyoruz bayağı bayağı ama Anzi oynamıyor diye biliyorum.
Anzi oynamaz ya.
Oynuyor ya. <laughs> Ya
Bence oynamaz.
Ee, rak- rakip top lane de oynuyor Poppy'yi.
oynuyordu.
Ama topta sanki çok iyi değil gibi.
Topta o kadar şey olmuyor.
Ya istiyorsan Kalista alma eşe karşı. İstiyorsan başka bir şey al. Ama ba- ben, bence doesn't matter.
Yok Kalista iyi ya.
Kalista Neeko da yapabilirsiniz Galio yerine.
Hmm.
Abi bence Galio daha iyi, hem flex artı rakip mid lane e, pull da counterlıyor. Ama siz nasıl hissediyorsunuz?
Oğlum Bollu konuşacak mı kanka? Mute atmış adam.
Kanka Galio, Kalista. Ben Logitech şeyi çözmeye çalışıyorum kardeşim.
Bollu biraz tryhard ol ya. Ben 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 zaten ben zaten yorgunum ve senin tryhard seviyen hiç hoşuma gitmedi.
Logitech mouse'um çalışmıyor kardeşim, ne yapayım?
O yüzden odaklansan iyi olur kanka.
Kardeşim Logitech mouse'umu halletmeye çalışıyorum.
Yoksa tilt olacağım.
Ne yapayım başka? Chat'tekileri soru soruyorum nasıl nasıl yapayım falan diye. Sonra sen diyorsun niye mute'liyorsun?
Sil, silip tekrar yükledin mi?
Sanki hayatı konuşuyorum burada.
Onu yapsaydın.
Yo, silip yüklemedim.
Sistem otuz ikiyi sil kanka. Sistem otuz ikiyi.
Şey var ya böyle e, siliyorsun arkada çalışmıyor diye onu nasıl tekrardan açıyorsun?
Bence Galio'yu midde oynayalım. Brown Blind.
Evet evet bence de Galio mid'de oynayalım.
Yöneticisi.
Ee, bence adamlara Syndra mı banladık? Syndra iyi onlar için.
Batu gelmiş. Bozalım mı? Yoksa devam mı?
Oyna ya bence.
Ee, Holy.
<laughs> Yani bilmiyorum ki valla çok şey oldu ya.
Holy sen.
Bana fark etmez valla.
Karşıya sorun istiyorsanız Lens'e.
O da aynısını bana soruyor.
Biraz karşıyla alakalı.
E, Lens'in cevap vermesi
Galio,
Ee, ben
lazım.
Galio, Galio.
geldim, bir şey diyeceğim. Dinleyin, dinle. Batu gelmiş.
Oh shit.
Bu son bu oyundan sonra değişiyor muyuz? Ne yapalım
O
Hayır öyle yok.
yani, ne
Şimdi
senin bence karar verebileceğin bir şey Lens.
fikir?
İddiayı sen kurdun.
Bozma. Ay- ayıp olacak ya.
Tamam, bu oyundan sonra Batu'yu alırım.
Devam edelim. Ka öyle bir şey yok. Devam direkt.
Volibear
Bu kadroyla
Ne banlıyor?
banlayalım mı?
devam.
Ne banlıyor?
Vo Volibear banlasana abi.
Banla Volibear.
Hayır hayır banlama böyle bir yer. Boş banlar banla onun yerine.
Tamam, mid banla, mid banla. Syndra mid Ahri banla.
Vallahi sıfır saniye, sıfır saniye.
Yani alacağım karakter böyle bir counter'lı yani bayağı boş.
Ee, Lens, Lens niye agent gibi geliyor buraya?
A Ahri ban diyeceğim Volibear.
Okey okey.
Ne?
A Ahri ban dedim Volibear'a.
Tamam, Volibear Ahri olsun. O zaman Syndra banlayalım bir tane daha.
Ee,
Syndra mı Orianna mı peki?
Orianna.
O, o, Orianna daha iyi adamlar için.
Evet.
Orianna banlayalım.
Tamam, Orianna olsun Aspen.
Akali kötü. Ahri de kötü bize karşı.
Evet.
Yani bizim bayağı pillback'imiz var Galio'yla.
Bence A D almayacak abi. O yüzden Orianna gibi.
Bence de Orianna. Ben support'ta bütün mage'ler iyi, iyi Kalista'yla bence burada. Hwei falan alabilirim.
Ee, olur.
Zo Zoe
Burada en iyi pick Tahm Kench ama oynamıyorsun.
e, oynarım bu arada ama çok çok da iyi oynamam.
Galio'yu mid'e mi koyalım direkt diyorsun?
İşte. Ya o, o
Bence
Ben Tahm Kench
draftta direkt
en iyisi o.
alsam daha iyi olabilir ya.
kazanıyoruz bence ama e, Tahm Kench
Bence en iyisi o.
Öyle yapalım, öyle yapalım.
oynamadığın için çok da gerek yok.
Ben çünkü topa Gragas düşünüyorum.
Hı. Picklerimi söyleyeyim botta.
E, en en ya Renata iyi. Bak Renata iyi, Tahm Kench iyi normal düzgün picklerden. Düzgün pick almayacaksan da mage'ler oynayabilirsin.
Bu arada Mage,
Annie
Rumble aldılar.
Mage alalım ya.
Annie kötü mü?
Yani bilmem.
Annie falan alma bence ya.
Z Vel'Koz, Vel'Koz mahvediyor sanki ya.
Bence A P almasan iyi olur.
Bu arada iddia mı oynuyoruz?
Evet.
Tamam. Bana Vel'Koz ver o zaman.
Oğlum Warner mid'e, mid'e, mid Galio okey mi? Oğlum Warner mid Galio okey misin?
Ne, ne, ne alıyorum? Okey okey mid, mid Galio zaten.
Vel'Koz okey, sen Holy Vel'Koz alalım. Yoksa top lane.
Ben okeyim. Bana, bana sıkıntı yok ya.
Okey.
Gragas iyi bence de.
Emin değilim. A D bir şey var mı Rumble Counter'ı?
İyi diye bir şey Rumble'a karşı yok işte.
Viego Kalista
E
O yüzden dedim.
yetmez mi abi?
Yeter ya. Top side
Bence de yeter ya.
Bence de yeter gibi.
top side çok. Yo okey bence. Sıkıntı yok.
Bence damage spread okey ya.
Adamlar M R kasamaz ki.
Çok M R kasamıyorlar aynen.
Öyle M R kasacak şeyi yok yani. O Merkür.
Kasarlarsa Kalista Viego çok vurar.
Tabi tabi.
Vurur.
Vurar.
Vurar. Vurur mu?
Vurur vurur.
Vurur.
Okey.
Onur abi bu oyun sence Phase Rush mı Aftershock mu?
Lens. Ha, valla ben Aftershock'cuyum ama çok insanlar Phase Rush giriyor şu an. Şu an. Yani kafana göre. İkisi okey bence.
Konuşmuyorsunuz ki oğlum son saniye kadar, anlamadım ben. Ben soru soruyorum, cevap veren yok.
Ne soru sordun?
Doesn't matter şimdi ya, hadi oynayalım.
Kanka en çok konuşan bendim draftta şimdi.
Benim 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 push'um olacak.
Ee, eş.
Bu oyun rakip jungle'da oynayabiliriz bot push'umuz varsa tabii de yok gibi.
Eş, eş niye cleanse almışlar? İyi mi? Dediği gibi.
Hiç iyi değil bence.
Lane swap falan
Bence de.
Bayağı boş.
atarlar mı? Yok gibi.
At, atma imkanları var.
Tabii de bence beceremezler ya.
Bizim bizim matchup iyi yani. Cheese Gang atamıyorlar.
İttiriyoruz değil mi botu?
Botu ittirelim.
Okey.
Evet.
Belki bir yere beş
Bayağı karşı jungle'a
Ee, Braum'ları var,
kaçırırlar belki.
ward atabiliriz sürekli.
dikkat edelim evet.
Early game'de senin push'un var mı Galio?
Var var.
Hmm, aslında Raptor alıp bakabilirim karşı jungle'a. Na- nasıl olur o?
Ya ben her zaman first, first olacağım.
Bot side mı?
Evet.
Olabilir. Ama Braum'ları var. Skirmish'leri böyle bir tık dikkatli oynamak lazım Braum gelince.
Siz push alacak mısınız peki?
Alırız. Alırız.
Girelim mi yoksa riskli mi?
Bence e, ben level birde dikkat edin de.
Riskli.
Ben bunu alıp gitmek istiyorum. Belki swap atarlar bu arada.
Adamları bu arada
Hı, Q atacağım be.
Ama Gragas'ımız var.
buralara geç olabilir.
Swap atarlarsa okey gibi.
Sabotarlarsa ben direkt mid'e geleceğim ya.
Burada da değiller bu arada.
Burada bekliyorum zaten.
Tamam, invade bence okey ya. Ne diyorsun Bollu? Oynarız yani.
Invade, topside invade mi?
Yok hayır, şeyden sonra karşı bot side
Yok oğlum, Raptor'umu alıp gideceğim buraya.
Ha, olur olur olur.
gideceğim diyor. Bence pushlarız gideriz biz de.
<clears throat>
Bir tık Braum'a dikkat.
Level iki olamayız değil mi? Level, level iki olacak mıyız yoksa olmayacağız mı?
Level iki olmayacağız. Sonradan olacağız ama.
Hmm. Karşı bot daha güçlü bizden.
Ya orada Braum yürerse sen de yürüyeceksin gibi.
Oo, swap atıyorlar.
Evet. Okey.
Okey.
Hemen mid'e gidiyorum.
Ben bir de mi gittim şimdi?
Hayır hayır hayır.
Yok, sen kalıyorsun, sen kalıyorsun.
Ben mid demişim.
Kalıyorum, okey. Ne yapıyoruz şimdi? Slow push mu?
Slow push.
İttiriyoruz mu? Hatırlamıyorum ben.
Yani üçüncü evde bota dive.
Support olarak hiç hiç e, şey yapmadım swap. Çok heyecanlandım şimdi.
Geçen bizi atmadınız mı?
Kanka üç üç wave üç wave stackleyeceğiz işte.
Hı hı.
Rumble mid'e daha yeni geldi. Rumble bu arada bir level.
Yani bayağı trolle bayağı trolle.
Evet, iki iki olamayacak.
Sonra bota dive değil mi?
Hı hı.
Evet, bota dive.
Direkt ileri çıkabiliriz bu arada. Syndra iki oldu da Rumble olamayacak.
W'm geldi. Tamam. Ben şu an çıkıyorum ileri. W'm geldi. Bakacağım Rumble'a. Vur minyona vur. Hmm.
Ölecek o şeyde.
Ölmedi ya. Unlucky oldu biraz. Okey.
Ya midde kill, kill aramayın bu arada.
Hadi hadi bak. Tanklıyoruz adamları.
Ha, takılın normal. Olay bot lane'lerde bitiyor.
Rumble hala iki olamadı. Rumble daha iki olamadı.
Hı hı.
İttir, hard ittireyim mi?
Pushlasana, hızlı pushla. Hızlı pushla. W de açtım.
Tamam, hızlı ittirim ben.
Benim pasifleri vur.
Braum nerede? Level iki oldu şimdi.
Ha, Braum bilmiyoruz şu an.
Belki base attı, bota geliyor ve Rumble T P atacak belki.
Okey.
Rumble daha şimdi iki olacak. Oldu.
Deep ward atacağım buraya.
Gün var mı? Bir şuraya ward atacağım Rumble base atıyorsa. Okey.
Şu wave'i de dokunsana, şey yap.
Atmıyor.
T P atacak bence bu arada. T P atacak.
Bunları vursana Bollu.
Yok yok, atarsa dive'larsınız.
Atarsa bakalım.
Atarsa dive'larsınız.
Olabilir ya.
Aa, geliyorum.
Da atıyor atıyor atıyor.
Çok iyi attı.
Daha, Bollu seni tanklaman lazım.
üç olayım, üç olayım.
Braum, şu Braum'u gördünüz. Braum gelene kadar zamanınız var bu arada.
Tanklıyorum. Çıktım, çıktım. Öldüm.
Vuruyorum ben.
Ben de top'a T P atacağım.
Ölmedim.
Hmm. Keser miyiz oraya?
Dive'larız bu arada, dive'larız.
Keseriz keseriz. Ben tanklayacağım. Gel gel, tanklıyorum tanklıyorum.
Senin tanklaman lazım.
Çıktım çıktım çıktım.
Q bastım.
Tamam, çık çık. Buna?
Bekle, bekle, bekle. Be bekle,
Yok ya.
Ve E yok, bekle.
can, canın dolsun, canın dolsun biraz.
Bence gerek yok. Ben çıkayım abi. Çıktım.
Ben poke'larım bunu biraz. Belki dive'larız sonra.
Tamam, biz ikimiz de dahil bir tane auto attack atabiliriz belki beraber.
Sonraki yere push'um olacak.
W pasif.
Peki ben bir kombomu yapayım. Belki sonra şey yaparız.
Her türlü worth oldu ama okey. Ölmenize gerek yok. Vi'yi bilmiyorum.
Okey. Güzel.
Ben işin base'ini bir tur cancel. Okey. Adam atmıyor.
Ay pardon.
Sen topta wave'i collectledin değil mi?
Hı hı. Bir buçuk wave aldım.
Rumble bot tekrardan. Vi gelebilir şu an.
Bayağı başarılı oldu bizim için.
Bana elli gold lazım ya Bollu.
Tamam, durabiliriz bu arada.
Ee, next wave push deyip öyle base almak istiyorum.
Tamam. Can haber verebiliyor musun? Vay bu bot olabilir.
Pushla direkt, pushla direkt pushla, vur wave'i.
Towerlayamıyorum ya.
Mid'in flash'ını alabiliriz abi eğer gank atmak istiyorsan. Bot side vision yok.
Yo, Vi bot side olabilir şu an.
Arkamızdan gelecekler.
Bu adam low, low mana.
Ben biraz şey yapıyorum bunları. Ot atayım buna.
Şu an play yapmayacağız abi. Base atacağım bunu alıp.
Okey, güzel güzel güzel.
Okey.
Vi'yi bulalım. Ee, bot lane'le oynamaya devam edelim.
Hmm.
Aynen.
Siz bir tık gank yemeyin ben gelene kadar şu an, okey.
Ben yüz altmış gold sonra base atacağım. Bu base'den sonra.
E, V-top.
Hı.
Havayı gördük.
Ya ikini... Oo, Vi burada.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Base atmamış.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Base atmamış. Bunu alalım. Bunu alalım.
Ben ben göstermemiş gibi yapıyorum.
Tamam. Çık, çıkacak gibi.
Koşacağım buradan. Slow attım.
Ha, flash'ını alırız
Orada bir şey
Ben saldım.
belki.
çıkmaz çıkmaz.
Saldım saldım.
Ha, tam çıkmadı.
Yok yok.
Mid'e bir tane gank deneyeceğim.
Ee, adam base
Dragon Stack iyi
Alan uzak.
at atmıyor.
olabilir.
Ben burada Rumble base'den gelebilir. Ben şu topu crashleyip base almaya çalışacağım.
Belki trade atabilirim bunun için belki.
Bot miss, bot miss, bot miss.
Baksana.
Bakacağım.
Nice.
Helal lan sana. Fenasın. Belki alalım mı direkt?
Olur.
Olur.
E, T P'si var mı Syndra'nın? Var var değil mi?
E, var var var. Abi yok, kötü gibi.
Aa,
Tamam almıyoruz.
Bana
Direkt
Bayağı kötü,
bakıyorlar.
burada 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 bura.
almıyoruz.
bayağı kötü. Ben base atıyorum bu arada.
Tempomuz yok. Tempomuz yok şu an.
Okey. Kontrol aldım.
Vi base'den gelecek.
Ben base'den sonra perma push'um var. Bunu beklememiz lazım.
Aynen. Vi base'den gelecek. Biraz chill'leyelim şimdi. Bu adam burada. üç ve üçte okeyiz ama.
Syndra'nın push'u var ama. Direkt gelecek.
Vermek istemiyorum ben. Tamam. Syndra pushluyor. Vi arkalarında, tamam mı?
İşlemiyor. Stackliyor şu an evi. Duruyor.
Ben buna başlamak istiyorum ya.
Geliyorum.
Fightlamaz mıyız?
Ben şu, şu wave'de altı olacağım.
Yani Braum biraz tehlikeli.
Evet. Ben burada buraya
Ee,
Altı olacağım mı Galio?
zonlarım.
Altı olacağım mı Galio?
Şu wave'de olacağım. Şu wave'de olacağım. Daha var bir yirmi saniye var.
alıyoruz gibi ama Braum'a dikkat bak, tamam mı? Düzgün oynamak lazım.
Gelirlerse çıkabiliriz bir tık.
Tamam.
Bir şuradan ben oynamak istiyorum, şuraya doğru.
Tanklayayım ben bunu biraz.
Lan gelecek ya.
Evet, Syndra geliyor.
Ee, Syndra altı beyler.
Çıkalım bir tık.
İyi olmayabilir.
Syndra'ya gitme ya.
Syndra altı level bir de. Çıkabiliyor musunuz?
Var mı bir şey bana?
Cleanse'im var benim. Oynuyorum ha.
Oynayabilirsin belki.
Syndra move diyor. Yakında altı olacağım.
Yani. Braum'a vurdum biraz.
Bir tık kötü oldu da.
Orada şeyde oynayabiliriz.
Şu an altı oldum.
Void'a. Ben bayağı güçlüyüm Rumble'dan.
Şu an altı oldum.
Burada Vi.
Ulti range'inde değilim. Ulti range'indeyim şu an.
Tuttum Braum'u. Braum low ya baya.
Ashe altı.
Geri geri döndüm.
Ashe no ulti.
Kaçırdılar.
Oo, bayağı iyi oldu bu.
Ashe ne oldu?
V ne zaman altı? altı olunca bota bakacak.
Daha değil ya.
Okey.
Gördük burada. Ben bakabilir miyim bota şu an?
Bunları ben oynamak istiyorum ya. Ama bakıyorum, bak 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 Ashe'e bak.
E, Vi gitti. Ben geliyorum. Oynasana, oynasana. Ben buradayım. Biraz slow, biraz slow geliyorum.
Bir tane oto oto.
Öldüm ben muhtemelen.
Ölme. Var mı shield mill?
Bu arada botta Rumble flash atmış mıydı?
Ah be.
Ah be.
Güzel yine de güzel.
Syndra bir tık over click mi atıyor acaba? Bakabilir miyiz acaba?
Buradaymış adam. Burada adam. altı olmuş, okey.
Ee, Syndra first olacak bu arada.
altı. Tamam, altı bu.
Altıyım ben de.
İyi olmayabilir. Manamı saklıyorum.
Ashe gelebilir base'den. Ashe gelebilir.
Ashe'in ya evet gelebilir ama bota gelmesi lazım ya.
Rumble half H P.
Bayağı bir şey kaybeder gelirse.
Ben top'a bir olayım bakacağım. Bu arada
Nice, aldık bir
Ya bir tane aldık.
top'a dive bakabiliriz istiyorsanız.
tanesini.
Bu wave.
Evet, adam ultisi forcelamış. Diğer wave'de atarız ben de.
Geleyim mi topa? Geleyim mi topa da ben?
Gelebilirsin.
Tamam, ben de sal...
Ben mid'e gidiyorum.
Tamam, ulti atmadı.
Tamam, ben de bota geçtim.
Braum burada.
Bak bana bir tık bollu.
Damage için attım.
Bakıyorum.
Syndra'nın first push'u var, tipsi yok.
Syndra şu an yürümeye
Q atacağım buraya bekle.
Tamam kestim ya.
başladı.
Okey, güzel. Bana bak.
Devamına çıkmanız lazım.
Ulti bakamaz, ulti bakamaz.
Çıkalım abi.
Şuraya bir skill var mı?
Base atıyorum ben. Ya çık çıkın tamam mı?
Oldu.
Çıkın.
E, Syndra miss, Syndra miss.
Okey. Q, Q bastım arkaya.
Syndra'nın ultisi var.
Ben fena fedim.
Flash var.
Base atıyorum şimdi.
Mid'e koşuyorum o zaman Kalista'yla.
Bota dive atabilirler mi? Denemek isterler mi? dört ya üç kişilerse yerim bu arada dive.
Geleceğim bota.
Wave büyüyecek.
Yatarlar.
Bota coverlayalım.
Bu wave, bu wave'i koruyalım.
Top'ta play'leri yok.
Gel gel.
Top'ta play'leri yok.
Buralar missing.
Evet evet biraz cover iyi olabilir.
Ultim var, sen kafa atsana, git git.
Okey.
Braum'u görüyoruz. Vi ultileri var.
Şurada.
Orada kalsanız yeterli ya. Dikkat edin şuraya.
Buraya ward atacağım.
Tamam, okeysin bence ya, ne diyorsun?
Okeyim gibi, aynen aynen. Baby ilerim.
Ya da tamam, ben mid'e gidiyorum, dönüyorum.
Gelmenize gerek yok.
Vel'Koz sen bakabilirsin bot.
Ve bizim niye böyle peki lane, lane'le Simon?
Hala deneyebilirler ama.
Burada Drake
Evet,
Düzelteceğiz ya şimdi.
alacaklar.
Kalista'nın ultisi yok ikisinde.
Drake fightlayalım mı?
Drake'e oynayalım mı? Ya sen güçlüsün.
Oynayabiliriz.
Sen söyleyeceğim.
Ultim yok ama. Item'ım var.
Benim ultim var, olabilirim.
Poklayalım. Ben poklarım
Ya benim
Kötü ya.
burayı. Poklarım ben burayı.
ultim... Hı.
Swaplayalım abi.
Syndra burada.
Swaplayalım swaplayalım.
Kötü kötü, sal bunu.
Okey.
Ashe ulti var. Bir şey olursa blokta ultim var.
Abi şu lane'leri fixleyin ya. Bu bok gibi bu arada.
Bottayız bottayız.
Geçtim ben bir de.
Ya Ashe'in şu an summoner'ı yok. Ben bota arkanıza geldiğimde öldürmek istiyorum onları. Vi, Vi bot side.
Fogum şu anda abi. Bir şey yapmak istiyorsan şu an atabilirim.
Bu, bu wave'de altıyım. Savaşmak istiyorum bu wave'de.
Bota bakmak istiyorum.
Tamam.
Direkt Kalista Vel'Koz'u fırlatsa troll mü olur?
Yok yok,
T P'm var.
Bence ilk adamlar girsin.
bence gerek yok. Bence girsinler bana, sonraya bakarız.
Sen poke'la iyice böyle.
Bekle, sol X P alayım can buradan.
Syndra'yı görmüyorum.
altı olacağım.
Syndra base attı sanırım.
Olabilecek mi?
Kampları alıyor Vi.
Fogum.
Ha,
Ashe ulti bakıyor.
Ee, şu
Ashe ulti blok
bakıyorlar bota.
an, şu an move var,
blok.
altı olayım, altı olayım, altı olayım, altı olayım.
oynayabilirsiniz.
Rumble top'a T P attı.
Şu an move var.
Ashe'e baktım.
Ben bota
V'ye bak, V'ye bak.
Smite at, smite at
base T P bakabilirim.
V V V V V.
bana.
Viego'ya ulti bakıyorum.
Bak buraya, bak bak bak, iyi bura.
Uçuracağım, uçuracağım.
Flash'ım var.
Gir abi gir. Gir, herhangi birine gir.
Flash'ım var.
Ölsünler abi.
M dört tanklayabilirim. Saldım. Base T P atman lazım da.
Syndra mid, Syndra mid. Base T P at mid'e.
Base T P atman lazım.
Vi flash attı, Braum
Tuttum birine.
Kuleyi al ya
flash.
Bayağı, bayağı Lola.
direkt.
Devam, devam, devam.
Sen istediğin kadar devam et. Biz kuleyi aldık. Ya da Holy sen al, ben bunu alayım.
Nice.
Mid'e mid'e rotate'leyebilir misin? Tipime baksana. Tipime bak.
Yok yok. Çok bir şeye gerek yok.
Okey.
Bot kuleyi alalım, sonra grub'lara base atacağız.
Cancel'ladım bunları. Umarım olmaz.
Ee, grablar için swap atalım şimdi.
Pembe önemli. Bunu alıp base atalım. Ben reset alayım bu arada. Orada sanki daha fazla kişiyi kesmeliydik ama olsun.
Evet evet. Anlak.
Ashe'te cleanse yok şu an. Braum'da flash yok. Vi'da da flash yok galiba.
Yo, mid'de.
Aynen Vi de flash attı.
Grub'lar, grub'ları oynayalım.
Mid.
Ashe bot.
Mid push'unu alamam ben tek başıma.
Geliyorum. Ultim otuz. Ultim otuz.
Ben şu jungle'dan açılıyorum direkt. Okay, bir tur bir tur topu pushlamam lazım.
Ha, bence gelmeyeyim mi? Aa, T P'm yok gerçi.
Rumble topu pushluyor.
Gel direkt dört ve beş alalım bunları ya.
Okay.
Ashe ne kadar alabilir ki bottan? En fazla iki plate.
Ram burada.
Okey, eşi görmedim. Gö- Aynen geliyorum o zaman. Ben eşim eşlemek istiyorum sadece.
Benim bir beni bir tur bekleyin bence.
Syndra E'si yok. Alabiliriz abi bunu. Şu, şu vision'ı alalım.
Bence bir tur
Okey.
Syndra E'si yok.
Hmm, bekle bekle bir tık
şu topu pushlamam lazım bak.
Dikkatli oynayın.
bekle.
Şu wave Rumble yürüyor.
Kalista top.
Rumble yürüyor.
Tam tam. Herkes burada. Bir tık bekleyin.
Ben de buradayım.
Tamam, Kalista'yı bekleyin.
Geleceğim. Geliyorum şimdi, grup alıyorum.
Ben mid push yardım edeceğim Galio'ya.
Rumble'a bakabilir mi biri benimle?
Bakıyorum.
Syndra ile Ashe orada değil. Syndra ile Ashe orada değil. Syndra'nın E'si yok.
Ben başladım bu arada.
Başlayalım.
Yürü yürü.
bir H P Rumble.
Syndra'nın E'si yok. Temizleyeceğim bu gücünü.
O ben biz bayağı pokluyoruz bu arada.
Ben ben aynen ben ben bırakın bana
Ya, gelemezler.
Bana bakmak istiyorlar.
gelsinler. Yardım yardım, burayı iyi.
Oyna buraya, oyna burayı.
Bakayım Braum.
Ben öldüm. Braum bir H P.
Ama orada na
Bir bastım buraya.
Ne yapıyoruz?
İyiyim iyiyim.
Gelemiyorlar. Yavaş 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 gelemiyorlar. Oyna burayı.
Topa doğru şeyleriz bu arada.
Playable gibi. Ben middeyim bir wave.
Ben pokluyorum. Tutuyorum ben bu şeyi. Tutuyorum ben burayı.
Syndra ultisi yok. Syndra ultisi yok.
Ee, yürüyorlar.
Tamam, Vi ultisi geldi.
Rumble ultisi de yok. Braum ultisi de yok.
Fightlarız ya.
Tamam, yakınım ben, yakınım ya. Mid'i saldım.
Ben koyacağım şuraya.
Okey.
Vire'ye gelirse
Allah ya
Bu arada ben
e,
ben topa gidiyorum.
benim etrafımda fight yapın ya. Orada mesela contestlerimize gerek yok orada.
Bota T P.
Bota T
Syndra burada.
Evet evet my bad my bad my bad.
P geldi Syndra'dan.
Bota koşuyorum ben.
Birini cancel'ladım burada.
Bota mı petleyeceğiz yoksa Rift'te mi oynuyoruz?
Bu arada topa dive mi baktık bu wave? Ee, Rumble Rumble no ultiydi.
Ben okeyim botta. Ben okeyim botta.
No
Bu tek galiba,
Evet.
no flash, no ulti.
bakacağım. Vi mi arkasında?
Ben topa baktım.
Tuttum bir şeyler.
Vi arkasında belki.
No flash, tamam mı?
Evet evet bence buralardalar.
Gel.
Sen ama korkma, benim ultim var.
Okey.
Sen agresif oyna bence.
Buraya gelmesini bekleyeceğim.
Okey.
Syndra mid'e poke. Ee, dikkat edin. Vi burada, Vi burada, Vi burada, Vi burada.
Tamam.
Mid'de. Vi
Ultim var, ultim var.
Play yapmayın, play yapmayın.
Kessin sen, ben bırakım.
Topta win aldık.
Tamam.
Syndra da geliyor mid'e.
Şöyle hmm.
Beni beklemeniz lazım.
Bot, botta play yapmayın.
Oo.
Biz full kule alıyoruz.
Ee, onlar mid'e dive bakabilir ama cover gerekebilir. Mid'e dive bak.
Yok şu an bakamazlar. Ultim var.
Belki belki bakacaklar.
Bakamazlar, bakamaz. Bir, wave, bir wave bekleyin, bir wave bekleyin.
Bakarlar.
Galio coverlasın.
Tamam, bakmıyorlar gibi.
Al kanka. Base atıyorum. Bot side'a openlayacağım. Herald yirmi saniye bu arada. Direkt Herald'ı alacağım çünkü Drake otuz saniye. Bunu alıp mid'e atmak istiyorum.
Vi'nin itemi yok. Vi base atmak istiyor olabilir şu an. İtemi var.
Dragon Dragon yirmi saniye.
Evet, Vi'ın, Vi'ın, Vi'ın itemi var şu an. Base, base'den itemini alıp gelecek.
Syndra first push'u var.
Bence Herald'da değil, onlar Dragon oynayacak ama bakalım.
Move'luyorum. Ultim var.
Evet, Drake'i oynayacaklar zaten.
Hmm.
Bunu, yap bunu yapıp mid'e koymak istiyorum.
Rumble nerede bilmiyorum bu arada.
Şu an direkt geliyorum bu arada.
Bunu yapıp mid'e koymak istiyorum. Gragas pushlayıp gelsen.
Syndra first.
Öyle yapacağım. Rumble gözükmüyor şu an.
Syndra'ya dikkat edin. Stun'la.
Rumble midde bile olabilir ona göre.
Ultim var.
Mid'de dikkat edin sadece.
Ultim var. Baktım galiba.
Peki Rumble'ın... Ben mid'e
Galiba.
Ultim var.
Tut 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 tut.
yürüyorum şu an.
İyi iyi, bayağı iyi.
Syndra'ya bakıyorum.
Bana dönüyor.
Devam etmeyin.
Bende Viego yokuz orada bu arada.
Vi gelecek.
Bende Viego yok.
Devam etmeyin. Vi gelecek.
Bende Viego yokuz. Ashe flash
Ashe no flash,
Geliyorum.
attı.
no flash, Ashe no flash.
Kes Ashe'i.
No flash.
Vi burada.
Baited.
Bunu oynayabilirim. Okey. Tamam.
Syndra ultisini bekledim ulti için ya.
Herald attım buraya ya. Oynayalım mı?
Ay iyi attın.
Syndra
Benim pozisyona
Hmm.
Ben korktum sadece.
baksanıza.
Ya ya sıkıntı yok.
Bak bak,
<laughs>
Benim pozisyona bak.
Gragas'a bak. Arkada Gragas'a bak. Mid'e bakın.
Ben base attım, okey.
E, Syndra no ulti by the way.
Yine res yok.
Syndra ulti yok.
Bak Syndra.
T P geldi.
Çok derin gitmeyin.
W bakıyorum T P'ye.
Tank atıyorsunuz.
T P'ye baktım.
Rumble'a bak, Rumble'a bak.
Tanklıyorum. Ben de ben de tank ben de.
Galio tanklıyor.
Tanklıyorum.
Galio tanklıyor.
Vi ultisi yok, Vi ultisi yok,
Bıraktım
Çıktı.
Vi ultisi yok, Vi ultisi yok, Vi ultisi yok.
bıraktım bıraktım bıraktım.
Why not, why not?
Why no flash?
Ultisi yok.
Geliyorum.
Ne demeyeceğim ya?
Low H P'yim. W var sadece.
Aha öldü, flash yok.
Nice.
Ölme Galio. Nice.
Helal. Çok iyi.
Drake al base sonra.
Ben bakacağım buna.
Ben direkt base bak baktım.
Geliyorum bollu. Seni belki kovalar.
Bence direkt ejder alın ya.
Kovalar kovalar.
Ben
Ya boş yaptık şu
Wave'ler iyi
bota T P bastım.
anda.
değil çünkü oynamak için.
Bakabilirsin buna. Nice.
Botu pushluyorum, geliyorum hatta. Dümdüz geliyorum. Kite'de biliyor musun?
Biraz yavaş oynasanız, şu an adamlar oynayamaz zaten, ben top pushlayayım.
Ben bir, bir H P'yim bu arada ya.
Adamlar wave'i kaybetsin.
Base atıyorum. Base atıyorum, geleceğim base'den.
Beraber oynayalım bir de.
Okay.
Ya direkt Thanos'um şu an.
Ashe no flash, V no flash.
Oracle açacağım şuraya abi.
Ben Syndra'ya bakacağım.
Açtım Oracle. Or e, Syndra'nın flash'ı var.
Aa, ne yapıyor bu?
Dragon'a başlayalım.
Bana koşabilen var mı? Bana birisi koşsa ya.
Yok.
Full Dragon'a gitmeyelim önce biraz
Koşamayız, koşamayız.
Ee, karşıdan
bana.
Direkt var.
koşamıyor. Karşıdan da gelemiyorlar.
Şuna, şuna aa Q'su yok lan.
Gelişim var.
Yok tamam.
Ben
E, bence
Ben
Okey okey okey.
Ash, e, Kalistra'ya bakıyorum.
Syndra'ya bakıyorum.
Bekle.
V top side
Hiç kimse gelemiyor topa. Hiç kimse gelemiyor.
Kesti galiba.
jungle'ına geliyor.
yok, bir ve birsin. Rumble tipsi yok. Bot'a gidiyorum ben.
Belki Braum. Belki.
Okey.
Tamam, kestim ama.
Ben wardlarımı resetlemek istiyorum.
Güzel.
Durayım mı? Ne zaman resetleyeyim?
Bu wave durup sonra gitsen daha iyi gibi geldi ya. Ben de base atayım.
Okey.
Ben de bu wave'de base atacağım bu wave'den sonra.
Base attım ben.
Tamam, okey.
Mid'den de alıyorum.
Top'ta olabilen var mı şurayı pushlasam?
Ee, topta herkes
Base.
O olabilirler.
olabilir şu anda.
Bence pushla ya, bir şey olmaz.
Syndra bir şey attı mı?
Ha, yok.
Tamam.
V kendi jungle'ında buralarda muhtemelen.
Bota indim.
Bunun flash'ı yokken play yapmak istiyorum.
Ben her zaman ultiyle
Evet evet.
Gragas çok öndesin.
followlayabilirim.
Topta.
Aynen.
Gragas, Gragas'a bakacaklar. Koşuyorum, koşuyorum.
Biz de Rumble'a bakalım mı?
Koşsanıza.
Koşuyorum.
Koş koş koş. Intleyecekler devam ederlerse.
Ben, ben çıktım mı hiç?
Okey.
Devam etmek mi istiyorsun?
Aa, burada ward atmış.
Bura mid.
Braum jungle'daydı.
Ben Rumble'a bakacağım.
Ward attım buraya. Sonra geleceğim sana.
Rumble'a bakacağım Anıl abi.
Braum burada bir yerde. Okey.
Peki ben top'ta safe'im, bakabilirsin bota istiyorsan.
Bota baksana.
Rumble'la fightlıyorum.
e, Long baksana bota.
Koşuyorsun. Koşuyoruz bota.
Holy.
Ora win mi?
Fightlarım bunları.
Ya orada kesersin gibi.
Syndra T P atarsa ben ama T P matchleyemem.
Atmaz ya. Bizim geldiğimizi gördüler.
Kestin değil mi?
Öldü ya.
Gelmiyorum ben.
Hı. Çok iyi.
Güzel.
Helal.
Helal.
Mid'e bakmak istiyorum. Ben full combo atarım buraya.
Midway bakalım ya. Ashe'in flash'ı yok.
Full combo atacağım buraya.
Ultiyle followlayabilirim.
Bakabilirsin.
Ultiyle followlayabilirim. Ulti range'inde değilsin şu an.
Syndra gözükmüyor top'ta. Vi da gözükmüyor.
Range'desin şu an. Followlarım. Follow.
Var mı yardım?
Öleceğim mi?
Viego'ya ulti bas.
Yardım lazım. V V V V V.
İyisin, iyisin, iyisin.
Oyna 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 devam.
Yokum o fight'ta.
Devam et devam et.
İyiyiz, iyiyiz. Bana şey geldi.
Ben çıkmak istiyorum.
Syndra ulti var. Syndra ulti var.
Syndra'ya bakabilirim ben.
Ultim var ultim var ultim var bolda.
Zonluyorum. Çıkalım çıkalım.
Tamam çık çık.
Bakarım buradan. Var mı Syndra'ya bir şey?
Be
Ee, yok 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 çıkalım.
Ben ulaşamıyorum.
E'si varsa altta yiyip alabiliriz.
Tamam çıkalım.
Şey alalım mı Pink'i?
ee, ben botu pushlamaya gidiyorum.
Ben kamplarını alacağım. Vi'ın. Olur olur.
O zaman ben midde kalıyorum.
Ee, dört yüz gold'da Guinsoo bitiyor. Sonra reset alıp Nash'e falan bir yerlere oynayalım işte.
Ben arka, ben arkana geleceğim. Sana bakarlarsa diye. Bir time var şu an.
Atıyor muyuz base?
Bakıyorum ben.
Atıyorum.
Gold.
Base atalım ya burada.
Okay.
Birlikte.
Adamlar summoner attı mı mid fight'ında?
Yok.
Fighting e, Braum Flash, Braum Flash, Braum
Belki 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 belki.
Braum flash attı.
Flash.
Ben topa çıkıyorum.
bir v bir. E, Vi ve Braum top side.
Ee, ben topta wave'leri karşılayabilirim. Topa gelmenize gerek yok. Mid'den oynayın.
Rumble mid'e geliyor herhalde, anlamadım.
Onlar hepsi top side, tamam.
Topa doğru oynuyor şimdi değil mi?
Tamam tamam ben okeyim okeyim.
Topa doğru oynayalım bence midden.
Topside
Ben geliyorum şimdi.
E, tamam.
Hey, bu crab'i alıp geliyorum.
Scuttle'ı bekliyor, sonra oynayalım.
Hiçbir yani şu an kıpıldayamam lane'den.
Bence full full pusuyorlar burada sana bence.
Bekliyorum yok bekliyorum.
Geliyorum bir de. Oh, Vi burada.
Tipim var okey.
Beni düşünüyor.
Değiller.
Mide, mide play bakarlarsa
Buna
Mid'e baksak ya.
bekliyorum.
bakıyorum, buna bakıyorum.
Bak bak abi.
Tipi bastım. Ar arkaya tipi bastım. Arkaya tipi bastım.
ult ya.
Bastım R slowlamak için.
Braum no flash. Kes Braum'u, kes Braum'u.
Hiç yaramadı. Okey, yaradı.
Ölmüş olabilirim. Öldüm ben.
Yavaş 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 yavaş.
Ha, ben burada Rumble var.
E M var. E M geldi.
Kes abi Vi'yi.
Ben Rumble'a bakıyorum.
O, e, Syndra'nın ultisi yok. Syndra'nın ultisi yok. Syndra'nın ultisi yok. Syndra'nın ultisi yok.
Aş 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 aş
Rumble'ı kestim ben buradayım.
Arkada V var.
aş.
Ultisi var. Ultisi
Arkada V var.
Syndra'nın
var Syndra'nın.
Onu da kes.
flash'ı var mı?
Onu da flash'ı yok galiba.
Var. Ultisi yok. Ultisi yok ama.
He, okey okey.
Geliyorum.
Ah, suicide attım ya.
E'si yok. Flash'ı var.
Flash'ı var mı?
Var var var. No flash.
Nice, şimdi yok.
Nice.
Rumble da flash
Bir tık over, bir tık
Artık yok.
Var
overforce'tu
attı bu arada.
şimdi yok.
ya o bence. Biraz fazlaydı.
Evet evet.
<laughs> Bence ben senin ultini Vi'ye atsam arkada
yirmi dört elli mi abi?
Evet, Vi'ye atsan daha iyi olurdu
Ben bir
fightlardık bence.
ya.
my bad ya. Çok deep'e gittim.
Fightlardık.
Ama yine de bir tık deep'ti.
Evet evet my bad my bad. Önde ikisini
Base atıyorum.
Rumble flash attı, Syndra attı.
tutsam yeterliydi.
Orada A D flash attı sanki.
Başka kim attı?
Kite'la kite'la. Gragas kite'la ulti bakabilirim. Gragas kite'la.
Geliyorum.
Oy.
No flash. Vi? Sanırım.
Bir geldi. Ee, Viego ultim var. Viego ultim var.
E dönmedi. Aa, Rumble T P atmış oraya.
Range'de sayılır. Range'deyim şu anda. Ulti bastım.
At abi.
Attım.
Rumble flash yok.
Ah be, N T.
Aa.
Kesebiliyor mu?
Tamam, kesip çıksana çıkabiliyorsan.
Peki. Tamam, onlar seni kesemezler zaten.
Geliyorum ben, geliyorum sana, chase'lesinler. Öldürüyorum ben bunları.
Flash yok Rumble'ın.
Ben de yürüyorum. İzliyorlarsa.
Ah.
Okey. Ashe'in flash'ı yok ama Syndra falan gelecek. Rumble aldı benim shutdown'ı.
My bad ya. Bir tık erken kolladım.
Ashe, Ashe ve Syndra'nın flash'ı yokken Baron mu oynasak?
Rumble'ın da yok.
Şu Dragon'ı belki...
Rumble'ın da yok, oynayabiliriz.
Ben işte
Ve benim T P'm var.
Ben Dragon'ı alacağım ya.
Rumble'ın T P'si yok. Ben bota gideyim.
Okey, al.
Nash etrafında oynayın siz.
Bana baksana bunu.
Benim T P ile.
Tamam.
bakayım buraya ward.
Ultim yok ama. Hmm, geliyor mu?
Tamam, ben yardım edeceğim burada.
Bilmiyorum flash yok.
Tamam, bir şey olursa çıkarım buradan.
Okey.
Ananı.
<laughs>
Neyse, Viego'yu bekleyelim. <laughs>
Ya direkt Nash'e mi oynasak adamların flash'ları yokken?
Yani olur.
Ee, bence
Olur ama bana flank ward lazım Bollu.
İstiyorsan at yapalım.
Aynen.
Atabiliyorsan şuralara.
Ee, bırakalım Gragas pushlasın.
Ne? Birlikte gitmemiz lazım ya, ben tek gidemiyorum.
Tamam, bekle abi.
ben gelebilirim.
Gra şey, e, Galio'yu bekle. Şu an Gragas'ın push'unu bekliyoruz. Galio ile birlikte Vision alalım.
Top wave'i almama gerek yok.
Bence front oynasak daha iyi bu arada.
Top wave almadan geliyorum.
V sürekli bana ulti atıyor.
Ben Kalista'ya bekliyorum.
Ona baksak daha iyi olur.
Evet evet. İ- ilk front'u keselim abi.
Belki bana cheese bakarlar şu an.
Ya V her fight
Arkadaşlar şöyle yapalım.
Ben gerideyim.
ulti atıyor bana yani.
Bak ben ben çok agresif yürüyebilirim. Kalista ultim var, poke'larım.
Heh, heh.
Arkandayım.
Burada.
Ama böyle çok da abartmadan, anladın mı?
Syndra botta bu arada, belki bota bakabilirler.
Ultimi boşa atma.
Yürüyeceğim.
Ne, Syndra'nın T P'si var değil mi?
Var var.
Bilmiyorum.
Ben bastım buraya. Var var.
Ama adamlar bota bakmak istiyor galiba.
Buralardayız.
Vi ile birlikte.
Ultim var.
E, topa geri dönmem lazım.
İhtimalle Vi bunun arkasında ya.
Ya vay buralardı bence.
Yoksa bu kadar rahat oynayamaz bu.
Geri dönmem.
Belki.
Ben şu bir sonraki wave pushlayalım, başlayalım.
Ben bir de bakmak istiyorum ya Ashe'in flash'ı yokken Bollu'yla.
Nasıl?
Buraya bakalım mı?
Ultim var Bollu.
Ward.
E, abi on saniye, on saniye.
Galio ultisiyle oynamak istiyorum burada.
Okay.
Geliyorum.
Bu çölde bile olabilirler yani.
Ward'ları var mı emin değilim bu arada. Burada bakalım mı? Ashe no flash.
Ki Vi'yi gördük.
Şuraya bakalım mı? Gelirlerse wave'e.
Bana biraz yardım lazım olabilir.
Ultim var, ultim var.
Ultim var, ultim var, korkma.
Okay, biraz heal atayım buradan.
Braum'a baktım.
Geliyorum.
Ashe
Ya dikkat dikkat.
Yavaş oynuyorum.
no flash.
Bak ben commitlemiyorum
Çok point.
Burası çok ya.
adamlara. Da- dar alanda Rumble iyi iş yapar yani.
Bence ittirip push, ittirip e, vision, sonra şey Nash'ı face check atmaları gerekiyor.
Bakıyorum.
Nişe başlasak mı ya?
Baksak mı burada? Yok ya, kötü.
Sololayabilirim.
<clears throat>
Başlayalım mı?
Okey, topa geri döndüm.
Bilmiyorum.
Bence
Topa geri döndüm.
Tanklayabiliyor muyuz?
başlamak fena olmayabilir ya.
Robot da.
Tanklarım ben. Gragas tipimiz de var.
Poke'larım ben.
Braum Shank da oldu.
Gelsinler poke'la, poke'layayım ben.
Geliyor.
Başladık gibi.
Bir yapalım bakalım.
Çok wardlarım yok ama o tek sıkıntı o. Ben buna bakacağım bu arada.
Okey.
Ben şimdi base atıyorum. Base'den sonra T P
iki K mı?
iki K.
yapabilirim.
Ee, hu, Herald yedim.
Ama bitiriyor muyuz?
Syndra mid'de ben T P açacağım iki saniye sonra.
Vay'ı kes, Vay'ı kes, Vay'ı
Şuraya atacağım.
Vay girdi.
kes.
Sen
Yapalım, yapalım oraya.
At, giremiyorum içeri.
sen fi ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum.
Ben, bu, ben buraya T P attım. Ben buraya T P attım.
Aldım.
Bana baksanıza.
Öldü öldü.
Bekliyorum.
Bir öldü.
Ulti bekliyorum.
Oynarız oynarız oynarız. Şuraya bakın.
Aa, beni görüyorlar.
Braum'a bak.
Beni görüyorlar.
Aldım eşya, aldım
Beni görüyorlar.
Oyna,
eşya, aldım eşya.
Fırlatacağım belki.
oyna, oyna.
Fırlatacağım fırlatacağım. Go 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 go.
Oyna oyna oyna.
Bak bak bak. Rumble. Rumble Rumble.
Ben buna flash yok. Ben top'a gidiyorum.
Oyna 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 oyna. Hadi Can, oyna burayı.
Base attım.
Nice.
Oynadım.
<laughs>
Oynadım işte.
Ben de bota tipi bastım.
Okey. Baron da bizde kaldı somehow.
Yeah, no problem.
Good job brother.
Thank you, thank you.
Orada Rumble ultisi Nash'e çok vurdu galiba ya.
Evet evet.
Bıraktık da Rumble ulti eritti. Benim E stack'leri gitti.
Ya Flip'ti. Ama okey. Güzel oynadık Flip'i.
Nice one.
Nice one guys.
Ben side'ıma bak ya.
Ee...
Bana bakmak isteyebilir.
Ne oluyor?
Ben bizim maviyi alacağım önce.
O T P atmışlar. Geliyorum T P'ye.
O.
O öldün öldün galiba.
Belki oy tam onu diyecektim lan. Helal.
Nice ulan, helal.
Bak Gal Galio detayları yapıyorsun Warner, helal olsun.
Eyvallah.
<laughs>
Baya proud oldum.
Nice.
<laughs>
Adamlar kötü. Bütün C C'leri kullandılar.
T P'leri geliyor mu? Mid bot oynayalım bu arada. Double T P kullanırlar.
Oh. Burası sıkıntı gibi.
Oo, buradalar. Geliyorum.
Oynanır. Ultim yok vallahi. Ashe topta bu arada, oynayalım.
Ee, Ashe top, Ashe top.
Go go.
Direkt agresif oynayın.
Ben botu pushlasam daha iyi gibi ama.
Syndra flash at. Syndra flash at.
Ben bir botu pushluyorum.
Pushla. Ha,
Evet, Galio mid'e gideceğim
Ee,
bollu dikkat et o zaman.
bence.
Bu arada bu arada bu bir wave daha pushluyor.
azıcık dikkat edin.
Wave daha pushluyor. Ben bunu keseceğim.
Ultim yok ama.
Map'te yokuz.
Buralara
Biraz
Ha, görmemiş.
olabilirler mi peki?
O buralara
Ee, mid'i bufflayayım mı? Mid'i bufflıyorum şu an.
Okay, değiller. Hiç, hiç değiller bot side'a. Syndra'ya bakacağım.
bakıyorum buraya bollu.
Bu arada ben de top pushluyorum. Şu an iki wave'imiz var.
Syndra buradaymış.
Ee, Vi'ya dikkat et. Ha gerçi Vi mid.
Okey, ben top'ta pushluyorum. Top'ta hiç kimse yok şu an.
Bana döndüler.
Bayağı free.
Ee,
Syndra no flash, Syndra no flash.
Biraz slow oynasanız da ben wave'i içeri sokuyorum.
Yeah, slow slow. Syndra no flash.
Engage yemeyi sadece şu an.
Oynayacağım buraya agresif. Kalista'ya yetişeyim bana.
bana bakıyorlar. Xayah var.
Bir de
Ee, Kalista R yok on beş saniye.
Xayah bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Ba
Flash'ım da var.
geliyorum.
oynarız oraya. Oyna oyna oyna.
Flash'ım da var.
Mid, mid fight oyna. Mid fight oyna. Gragas bak.
Vi no flash.
Okey, flash attılar.
Rumble no flash.
Vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum.
Oynuyorum ben burayı. Ya
Ya abi.
Ben top kuleye geri döndüm.
eritiyoruz.
Syndra no flash varsa bir şey.
Aa, kule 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 kule. Okay, nice.
Bitiririz ya, gel gel.
Syndra'ya flashlasın bir abi. No flash.
Ee, flash'ım yok. Ben şuradan flank gideceğim. Buradan gidiyorum.
Ben ultileyeceğim seni Ahtapot.
Fine, I will do it myself.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bana bak, bana bak, bana bak.
Ultim var Ahtapot.
Bakıyorum.
Bakıyorum kanka. Yap bir şeyler.
Bunu kes.
Tanklıyorum Burn'dan dolayı.
Ananı.
Gel gel.
Bu arada ben şeyeceğim de rosterlar hiç eşit durmuyor ya.
Gel gel.
Roster eşit durmuyor dedi.
Yapacak bir şey yok. Oynayacağız.
Bilmiyorum, bana öyle geldi oyun içinde.
Ya başladık bu lobiye, ben dedim baştan önce bu Lost'la başladıysak böyle bitecek diye.
Le
Bir tane daha kazanıp bitiriyoruz.